Eğer rüyalarınız sihirli yaratıklarla doluysa büyülenmeye hazır olun. Parıldayan bir sualtı krallığında yaşayan iyi kalpli deniz kızı Marina ile tanışın. Marina her gün en iyi arkadaşlarıyla yüzer. Balık Bubbles, deniz atı Sparky ve Yunus Luna. Güneşli bir sabah Marina ve arkadaşları mercan kayalığında gömülü pırıl pırıl bir hazine sandığı buldular. Marina, yüzgecini bir sallayışta sandığı açtı ve içinden parlayan inciler ve büyülü deniz kabukları çıktı. Bu hazineler rüyaları gerçekleştirme gücüne sahipti. Marina ve arkadaşları bu sihri okyanustaki herkesle paylaşmaya karar verdiler. Su altındaki tüm arkadaşlarını davet ederek büyük bir parti düzenlediler. Deniz yıldızları dans etti, deniz anaları parıldadı ve herkes parlayan denizin altında kutlama yaptı. Parti bittiğinde Marina yüzeye doğru baktı ve gülümsedi. Gerçek büyünün paylaştıkları neşe ve dostluk olduğunu biliyordu. Ve böylece su altı dünyalarında her gün Marina ve arkadaşları yeni maceralara atılıp yüzdükleri her yere mutluluk ve merak saçtılar. Biraz sihre ihtiyacınız olduğunda tekrar dalın.